Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Elif. Bugün ablamla beraber Brookhaven'da her şey mor videosu çekeceğiz.
Merhabalar. Bu arada bu bizim ilk videomuz. Hadi başlayalım. İlk başta ne yapalım biliyor musun? Araba alalım.
Araba alalım.
Ben alayım.
Sen al.
Sonra oradan
Mor araba vardı küçük. Şu arkadaşlar, ben şuradan göstereyim, şu küçük.
bir dakika.
Ben çıkarttım bile.
Bu arada
Sen benimkisini sür.
dur, çıkardım.
Çıkardım, ben de çıkarmıştım. Neyse ben sileyim.
Benimkisi nerede? Hah. Bu arada benimkisi biraz kasıyor ama olsun.
Hadi benim. Bir dakika, bir dakika. Bir şey oldu bir an. Tamam hadi.
Evet. Umarım kaza yapmadan gideriz.
Ev almaya mı gitsek şimdi?
Evet. İkimiz aynı evde kalalım. Çünkü ayrı evlerde kalırsak gözükmüyor.
Tamam. Ev sen al ben, ama beni şey yap arkadaş.
Tamam, o da arkadaşım. En tepe boş galiba, oraya alalım.
Cidden. Ay birisi var ama o da zengin evi yani. Zengin evi değil yani şeyle.
<laughs> Zengin. Premium.
Premium değil.
Premiumlu.
Premiumlu da yani paralı gibi.
Şöyle yapalım. İşte premium deniyor nerede?
Robux eğlenmiyor muydu?
Robux'ını. Aa, boşaldı.
Onlar da evini sildi zaten.
Gel.
<laughs>
Şimdi hangi ev alsam? Bak sana sürpriz olacak. Bence şunu alalım.
Bence de.
Ama havuzuna giremeyiz.
Havuzuna giremeyiz.
Çünkü <laughs> mor değil havuzu.
Ama yerlere de basamayız.
O kadar da olsun.
O kadar da olsun.
Şimdi ben rengini yapayım.
Hemen evinin rengini sen yap. Senin evin çünkü. Bana oda arkadaşı yap bir de.
Bakalım bence mi rengi?
Yanımızdakiler de Türk galiba.
Galiba. Hadi gel girelim. Rengi de çok uyumlu oldu. Allah, giremiyorum.
Ah.
Şimdi kilitleyeceğiz.
Tamam.
Seni oda arkadaşı yapacağım.
O da arkadaşı yap.
Daha sonra ne yapabiliriz mesela?
Ne yapalım?
Bence bir mesela yemek falan yememiz lazım. Markete falan gidelim.
Evet.
Hatta bak, aa bir dakika.
Neredesin?
Yataklar şey mi?
Bakayım.
Mor yok.
Mor yok. Nerede? Yer yatağı alırız.
Yerde. Yerde yatarız. Şimdi ne bulalım biliyor musun?
Yer yatağı da alabiliriz. Ne?
Dur, içime girme.
İçine girmeyeyim.
Çantaya girelim. Oradan yiyecek içecekler falan bakalım.
Aa, kitap da var bu arada. Balon falan.
Ama kitabın rengi değişebiliyor.
İşte balon da değişebiliyor.
Bakalım. Sen de bak.
Bakayım. Mor bir şey yoktu galiba.
Mor bir yiyecek bulmamız lazım yoksa açlıktan öleceğiz.
Enerji içeceğinden başka bir şey yok bu arada.
O zaman aç kalacağız.
Enerji içeceği içeceğiz.
Zaten enerji içeceği enerjimizi yükseltir.
Aa, yeni bir şey gelmiş. Çıkarayım mı?
Yemek.
Evet. Yeni polis evleri falan geldi ya.
Polis evi değil o.
Premium.
Ha, premiumlara hapishane geldi.
Ama çok güzel. Şimdi enerji içeceğimizi içelim biraz.
Şimdi bir dakika. Ben bulamadım.
En alttan. En alta git.
Bu arada size geldi mi bilmiyorum ama şarj bitme sesi geldiyse
Aynen.
kusura bakmayın. Cidden sadece içecek içebiliyoruz. Bir dakika, başka eşya var mı acaba? Bakıyorum.
Başka bir şey yok bu arada.
Cidden yok. Yani böyle mor eşya da yok. Başka nereye gitsek? Arabayla gezebiliriz.
Evet gel bir içeceğimizi içelim.
Gel. Bence de gel televizyon iz.
Ben bir tuvalete gireceğim.
Tamam.
Şöyle.
Akşam olmuş ama uyumamız lazım.
Uyuyalım hemen. Yatak çıkartalım.
Ya da uyumayalım.
Ya, uyumayalım.
Geceleyelim.
Gecelik nasıl bulacağız acaba?
Geceleyelim. Yani uyumayalım.
He.
Anladın mı? <laughs>
Aa, kapattım yanlışlıkla televizyonu.
Oh, yatalım biraz da görelim. Ben bir dakika şöyle hüfletmek diyeceğim.
Mor bir şey yok.
Ay, yanlışlıkla şey açtım.
Mor bir şey yok.
Ne?
İzleyecek bir şey.
Aa, bakayım. Şu küçük bir morluk bulunsa da olur.
Evet, bence de.
Bir dakika.
Pembe olsa olabilir mi? Acaba da olmaz.
Olmaz.
Bizim
Ve televizyonda izleyebiliyoruz. Mor hiçbir şey yok.
şurada var mı bakayım? Bir önceki diş şeyine. Diş şeyinde var galiba.
Yok. Evet, o zaman sohbet ede ede
İzleyemeyeceğiz. Aynen. Ben video ile ilgili şeyler konuşmak istiyorum.
içeceğimizden de içelim.
Arkadaşlar bir sürü video atmaya devam da edeceğiz bu arada.
Yani elimizden geldiği kadar güzel videolar yapmaya çalışacağız.
Elimizden geldiği kadar. Bazıları video atamayabiliriz bazı günler. Çünkü ödevlerimiz falan var bizim de.
Evet, okul başladı çünkü yanına oturayım, gel. Bir dakika.
Gel şuraya otur.
Hı. Bu arada ben bilgisayardan oynadığımdan dolayı çok iyi oynayamıyor olabilirim.
Biraz kasabilir.
Hem kasıyor da olabilir. Evet. Ne yapalım? Hadi gel.
Ne yapalım?
Gezinti.
Gel dışarı gidelim.
Bu arada gerçek mesela hayatta da video çekeceğiz.
Evet.
Sadece Roblox olmayacak.
Kedimiz falan var. Onda da çekebiliriz. Ay.
Kedimiz falan. Ben bileceğim.
Her şeyi çekebiliriz yani. Her an.
Şeye gidelim mi? Kamp alanında bir yer vardı ama orada mor var mı bilmiyorum. Böyle kaydıranlısı bir şey.
Aa evet, orada mor var.
Aa, ice cream. Ay, şeye gidebiliriz. Ice cream diyorum.
Ice cream dondurmacı mı?
Dondurmacının orası mor ama dondurma mor olmayabilir.
Aa, bu kimin arabası mor?
Evet, mor. Senin araban olabilir mi?
O da gidiyor. Hayır ya, ben arabamı sildim.
Tamam.
Arkamızdan da biri bizi takip ediyor.
Allah!
<laughs> Bizde çarptığın gözükmüyor bu arada.
Nasıl?
Gözükmüyor.
O zaman kasmayalım.
Ice cream de yok. Ama bunda mor renk var.
Aa, evet var. O zaman olabilir. Yoksa açlıktan ben alamadım.
Alamıyorum, aldım. Gebereceğiz.
<laughs> Açlıktan öleceğiz yani.
Gelin bir de şeye gidelim.
Ben alamadım, bir dakika.
Gel Kübik. Ben arabayı süreceğim bu sefer. Seni bir yere götüreceğim.
Tamam.
Hadi gel.
Neredesin?
Bin.
Allah Allah.
Ben sürüyorum bu sefer arabayı.
Tamam, hadi gidelim.
Şu tarafta mıydı o? Evet. Böyle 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 böyle.
Yam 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 yam.
Yok, bu tarafta değilmiş.
Şeyimizden de yiyelim. Nereye gideceğiz ki?
Alarm havalandırma bir şey demiş.
Markette var mıdır acaba? Mor bir şey.
Markette de yoktur ki.
Yoktur yani.
Aynı şeyler var çünkü genellikle.
Yani. Hadi gidelim.
Biraz yavaş oluyor çünkü arabanın kendisi yavaş gidiyor. Tostos araba.
<laughs> Yani morla ilgili pek yapılacak cidden bir şey yok.
Tostos araba.
Çünkü morla ilgili çok bir şey yok.
Bir dahakinde de pembe falan yapabiliriz. Başka renkler. Kırmızı falan.
Ne yapalım?
Hadi suyla arabaya giriyoruz.
Oha.
Arabayla suya giriyoruz demek istedim.
Bir dahaki rengimizi belirleyelim. Ne olsun? Yeşil olsun mu?
Yeşil olsun, aklımızda tutabilirsek. Aa, kaydırak mı gitmiş?
Tamam, yeşil olsun.
Kaydırak gitmiş.
Ana! Aa!
Ana.
Çünkü sonbahar güncellemesiyle gitmiş. Ve hiçbir şey yapamayacağız.
Oo, aman tamam.
Buradaki yere hiç girdin mi?
Girdim.
Ana, burası ne kadar da güzel.
Çok böyle yavaş bir sakin. Kamp yapalım mı?
Ama kampta mor bulmak biraz zor olabilir.
Olmaz bence. Çadır falan yapabiliriz. Bekle, ben de arabaya geleyim. Beni bırakıp kaçıyor.
Kaçmıyorum.
Hadi. Hayır, bunlarla gidelim.
Ama o kahverengi.
Aa. Dur. <laughs> Hadi gidelim.
Gidiyoruz. Suya bata bata <laughs> gidiyoruz.
Olabilir. Her an şaka gelebilir Kübikciğim. Yani ablacığım.
Allah.
Hadi kampa gidelim.
Kampa mı gitsek? Gitmeyelim.
Kampa gidelim. Başka ne yapacağız?
Allah.
O çarpsaydım böyle.
Mesela ne yapabiliriz?
Evde mi geçirsek?
Mor çiçek var mı?
Mor çiçek ne yapacağız? Çiçek satalım.
Evet, para kazanabiliriz.
Cidden para kazanabiliriz. Ama bize para verebilirler mi?
Satarız.
Götür beni.
Yani çirkin insanlar olabilir.
Evet.
Sen bak, mor var mı?
Bakayım. Hala dondurma yiyorum Allah aşkına.
Aslında dondurmada çok yok. Allah.
Aa, çiçekte mor yok.
Yok mu? E ne yapacağız?
Ama var bir şey. Şu renk var. Bu da mor.
Bakayım. <laughs> Mor değil pek ama olsun yapacak bir şey yok.
Mor sayılsın arkadaşlar. O kadar da olsun lütfen.
Bence de.
Hadi satalım.
Bu arada arkadan sesler geliyorsa kusura bakmayın. Az önce bir diğer kardeşimiz geldi.
Evet. Bir tane daha kardeşimiz var. Üç kardeşiz.
Anam, arabamız gidiyor.
Kapat kız arabayı.
Araba gidiyor. <laughs>
Bin arabama bin kız bin.
Dur dur. <laughs> Arabamı çaldılar.
Bin arabama.
Oha. <laughs> Dur dur, çiçek satalım buradakilere.
Dur dur, arabanı çaldılar. İndin mi?
Gel bakalım. Çiçek satalım gel.
Arabanı şey yap. Arabayı silme yeri var ya.
Tamam hadi çiçek satalım.
Oradan sil.
Çiçek satmayalım aslında. Çiçek verelim insanlara.
Hemen skutura binelim de hızlı hızlı gidelim dermişim.
Gel. Neredesin?
Adam beni götürdü bile.
Gel. Gel şu kızlara hediye edelim çiçek. Tabi alırlarsa yani biz beleşe vereceğiz.
Şey diyelim mi? Verirken.
Alırlarsa.
Çiçekçi diyelim.
Ama yani beleşe satalım, yani hediye edelim.
De direkt verelim. Ben veriyorum şu an.
Bu arada arkadaşlar, Roblox'a hangi oyunları oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ben şu an veremiyorum. Nedenini bilmiyorum.
Ben veriyorum.
Almıyorlar, istemiyorlar.
Ben zorluyorum onları.
<laughs> Zorla çiçek vereceğiz. Neyse, almıyorlar galiba.
Aldı benimkine erkek.
Gel Elo'cum.
Aldı, görüyor musun erkek?
Erkek aldı. Evet. Kız da almış.
Erkek hepsi aldı benimkilere. Şu kızı da.
Aa evet. Benimkileri almadılar. Gel şimdi buraya. Yanıma gel. Videoyu bitirelim çünkü morla yapılacak pek fazla bir şey yok.
Evet.
Yanıma gel. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Kanalımıza like atıp
Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
sizleri çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bir dahaki videoda görüşmek.
Bay bay.
Bay bay.